Vatanını sevmeyene insan diyemem. Türk'ü sevmeyeni ben de sevemem. Dinine kalkıp sövene boş ver, boş ver aldırma diyemem. Çocukları kullanırlar şer güçler. Hain senaryoda saklanmış düşler. Uyan ey milletim uyan. Ülkeni parçalamadan bu güçler. Ay yıldız sevdası başkadır bende. Şehidimin kanı kalır mı yerde? Hesap er ya da geç sorulur. Birileri onlara olsa da perde. Göğsümde iman, elimde bayrak. Cesedimden ruhum böyle çıkacak. Rabbimden duamda böyle istedim. İnşallah beni utandırmayacak. Yılmaz Çelik. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.